Arkadaşlar herkese hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Bugün menümüzde bostan biberimizden ve domatesimizden menemen yaptık. Bakır tavamızdan. Bu tava bizim küçüklüğümüzde babamgilde içinde çok yemek yediğimiz bir tavamız. Benim için çok kıymetli ve lezzetli de yapıyor yemekleri. Arkadaşlar menemenimizi, biberlerimizi doğradık. Bostan biberlerimizi, domateslerimizi de doğradık. Tavamıza bir miktar yağlı kıyma koyduk. Bir miktar tereyağı koyduk. Ve biberleri içine attık. Biberler altı karamelize olana kadar karıştırdık, kavurduk. Tuzunu da önceden ilave ettik. Biberlerimiz kavrulduktan sonra domateslerimizi doğradık. Küçük küçük domateslerimizi de ekledik. Ve kaynama aşamasını şu an size çekiyorum. İçine acı pul biber de attık bu arada. Ve kaynatmaya devam ediyorum. Ve yumurtalarını da tekrar aynı videomda kıracağım canlar. Menemenin tamamı canlı yayın videomda. Güzel canlar. Kaynatmaya devam ediyoruz. Tekrarlayayım malzemelerini. Bostan biberleri doğradık. Domateslerimizi de doğradık. Tavamıza bir miktar, bir 100 gram yağlı kıyma koyduk. Bir 70-80 gram da tereyağı koyduk. Bir yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum ben. Çünkü benim biberler çoktu. Şimdi haşlanmış hali böyle az duruyor ama bayağı bir epeydi. Hepsini tavamıza aldık. Altını yaktık. Kavurma işlemine devam ettik. Ta ki biberlerimiz karamelize olana kadar. Daha sonrasında tuzumuzu da eklemiştik baştan. Kaynatmaya hala devam ediyorum. Yumurtalarını videomda kıracağım diye yayını kapattım. Güzel canlar. Şöyle kaynamaya devam ediyor. Sulandı domateslerimiz, eridi. Ben hiç dokunmadım biberlere altta. Karıştırmak istemiyorum menemen. Çok ince kabuklu domates kullandığımız için bostan arkadaşlar getirmişti bana. Çok güzel böyle şeyini bıraktı. Suyunu falan bıraktı. Şöyle biraz daha kaynamaya devam etsin. Yumurtasını beraber kıralım. Afiyet olsun şimdiden yapmak isteyenlere.
Güzel canlar. Bakır tavada daha güzel oluyor güzel canlarım. Diğer tabak çanaklar lezzet vermiyor yemeklere, biliyorsunuz. Siz de benim kadar biliyorsunuzdur. Ve biraz ortalara doğru. Biberleri altta güzel canlar. Hiç karıştırmadım fazla. Çünkü karışık istemiyorum. Böyle hafif. Ortası yine domatesli olsun. Alt katında kıyma, yağlı kıyma vardı. Tabii kıyma yağlı olduğu için yağını az koyduk biz, tereyağını, sıvı yağını. Biberlerin çekirdeklerini de almadım. Daha lezzetli yapıyor. Biberlerin çekirdeklerini lütfen yemeklere koyun. Almayın. Bu arada canlar, kanalım yeni, sayfama abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kanallarınız varsa da yorumlarınızı bırakın. Biz de size dönüş yapalım, abone olalım, destek olalım. Beraber büyüyelim, olmaz mı? Şimdiden teşekkür ederim herkese. Menemenimiz biraz daha pişsin. Yumurtalarını beraber kıracağız. Şöyle altını kıstık. Suyunu salsın diye. Videomun baş kısmı yemeğin kavurma aşaması canlı videomu canlı yayınımda yaptım, paylaştım. Oradan izleyip yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Tam tarifi de oradan alabilirsiniz. Çok lezzetli, çok besleyici bir yemeğimiz. Kaynatmaya devam ediyoruz canlar. Şöyle altını kıstık, suyunu salsın diye. Kenarlar durağan.
Şöyle bir 5 tane de doğal köy yumurtası ekleyeceğiz. Direkt komşudan alıyoruz. Şöyle 5 tane de yumurta ekleyeceğiz. Afiyet olsun. Yanında da köpüklü ayran. Güzel kaynıyor değil mi canlar? Bakır tava huzur veriyor insana sanki. Sizce de öyle değil mi? Otantik şeyler bana huzur veriyor canlar. Size göre de öyle değil mi? Güzel canlar, kimler menemen seviyor? Sizin de daha değişik yaptığınız menemen çeşitleri varsa lütfen yorumlardan bize yapın, onları da yapalım. Ben bunu yağlı, hafif yağlı kıymayla yaptım. Güzel canlar. Normalde bir adet soğan da giriyor ama eşim soğan sevmediği için soğan koymadım. Yoksa daha güzel, daha lezzetli oluyor. Şöyle kısık ateşte bayağı bir suyunu saldı. Hala devam ediyor kaynamaya.
Geldim güzel canlarım. Yeterli sanırım. Bu kadar yeterli. Şimdi yumurtalarını kıralım. Hep beraber izleyelim, olur mu? Lütfen yorum bırakmayı, izlemeyi ihmal etmeyin güzel canlar. Şöyle köy yumurtalarımızı ekliyoruz. Şimdiden afiyet olsun yapmak isteyenlere. Tarifini yorumlardan isteyebilirsiniz canlar. Şöyle yumurtalarımızı kıralım. Altı hala kısık. Hafif yerinden oynatıyoruz yumurtalarımızı. Şöyle beyazları pişsin güzel canlar. Şöyle. Beyazlarını pişirmeye çalışalım. Zaten kapağını kapattığımızda pişmiş olacak. Ama ben şimdi kapatmak istemiyorum yayındayız diye, videodayız diye. Yerinden hareket ettireceğim. Daha sonrasında da yumurtaların sarısını da dağıtacağız. Beyazlarını öldürelim iyice sıcakta. Şöyle.
Yeterli sanırım canlar. Afiyet olsun şimdiden. Kolay gelsin yapmak isteyenlere. Güzel canlar. Lütfen abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım güzel canlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.